İyi günler değerli öğrencilerim. 15 Mayıs tarihli denemenin inkılap tarihi sorularını çözeceğiz. Yukarıdaki paragrafta coğrafi keşifler ve sanayi devriminden bahsetmiş. Avrupa'ya etkisi ve Osmanlı'ya etkisinden bahsediyor. Burada ulaşabileceğimiz en genel yargıyı soruyor bize. Paragrafı dikkatle okuduğumuz zaman Avrupa'daki uyanış sağlayan bazı olayların Osmanlı Devleti aleyhine etkisi olmuştur. Yani bu olaylar Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir. Gerek coğrafi keşifler, gerek sanayi inkılabı, gerek Fransız İhtilali Osmanlı'yı olumsuz etkileyen gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz değerli öğrenciler. Kurtuluş Savaşı'nın Doğu cephesindeki Türk-Ermeni Savaşı'nın gelişimiyle ilgili verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdaki genellemelerden hangisine ulaşılır diyor. Burada dikkat ederseniz bir kronoloji vermiş. 1915'ten 1920'ye kadar devam eden bir süreçten bahsetmiş. Burada da şunu anlıyoruz ki yıllar önce temelleri atılmış bir savaş olduğunu söyleyebiliriz. Bu Ermenilerle Türkler arasındaki sıkıntıların buradaki paragrafı okuduğumuz zaman. Doğru cevabımız C şıkkı ikinci soruda. Üçüncü soruda da Osmanlı Devleti'nde yaşanan bazı gelişmeleri göstermiş. Sırp isyanı, Yunan isyanı, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyetin ilanı ve Kanunu Esası diye yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Burada isyanlar sonucunda demokratikleşme çabaları olduğunu görüyoruz. Sırp ve Yunan isyanından sonra Tanzimat Fermanı ortaya çıkmış. Azınlıklar isyanları kanun üstünlüğünü bastırarak bastırılmak istenmiştir. Buradaki demokratikleşme çabalarından bunları görebiliyoruz. Ama ilk isyanların Anadolu topraklarında görülmediğini, aksine Avrupa'da olduğunu da görebiliyoruz. Onun için doğru cevap 1 ve 3 Bursa diyoruz 3. soruya. 4. soruya geldiğimizde 4 ve 5. soruları bilgilerden yararlanarak çözmemiz istenmiş birden. Verilen bilgilere göre Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Sosyal ve kültürel etkileşim gösterilemez. Çünkü sosyal ve küçük ülkeler arasındaki rekabet fazla olduğu için sosyal ve kültürel etkileşim neredeyse sıfıra yakındı Birinci Dünya Savaşı önceki dönemde. Verilen bilgilere göre aşağıdaki devletlerden hangisinin savaşa girme nedenleri arasında milliyetçilik akımı vardır? Rusların panislavizm politikası Rusların Birinci Dünya Savaşı'na girmesine neden olmuştur. Doğru cevabımız Bursa. Altıncı soruya geldiğimizde arkadaşlar burada doğru cevabın 2 ve 3 olduğunu görüyoruz. Çanakkale Zaferi'nin evrensel yani tüm dünyayı ilgilendiren sonucu nedir? Birinci Dünya Savaşı'nın süresini uzatmıştır. Diğer taraftan da emperyalist devletlerin yenilebileceği görüşünü ortaya koymuştur. Doğru cevabımız C şıkkı 2 ve 3 bu soruda. Öğrencilerin genellikle karıştırdığı iki tane kavram sorulmuş burada. Milli egemenlik ve milli bağımsızlık. Milli egemenlik halkın ülke yönetiminde söz sahibi olması. Milli bağımsızlık vatan toprağı ve Toprağının ve kaynaklarının herhangi bir gücün etkisine geçmemesini baz alan bir şeydir. Burada baktığımız zaman hangisi Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi egemen kılmak esastır anlayışı bize tablodaki her iki kavramın hem milli egemenlik hem de milli bağımsızlıkla ilişkili olduğunu söyleyebiliriz değerli öğrenciler. 8. soruya geldiğimiz zamansa burada yine Atatürk milli mücadeleyi halka mal etmek için yukarıdakiye baktığımız zaman halka mal etmek için kendinin şahsi hırsından değil halka mal etmiştir ve milli menfaatleri korumaya amaçladığı için 1 ve 3. Şıkların doğru olduğunu söyleyebiliriz. Burada birinci meclisle ilgili olarak vermiş. Yasama, yürütme, yargı yetkilerinin tek elde toplanması güçler birliği. Meclisin üstünde hiçbir güç yoktur. Geçici bir meclis başkanı padişah kabul edilemez demesi de kalıcılığını ortaya koyuyor. Doğru cevabımız 1 ve 2. Kuruculukla ilgili herhangi bir şey yok burada. Son soruya geldiğimizde ise baktığımızda sadece A şıkkının doğru olduğunu söyleyebiliriz. Suriye Filistin cephesinde başarı sağlayamamıştır diyoruz. Yukarıdaki paragrafı okuduğumuzda bunu çıkarabiliriz.